Aşkım ne iyi ettik geldik buraya ya. Vallahi iyi düşündün he.
Tabii ya, bu işler bizde be aşkım be.
Biliyorsun böyle günlerde nereyi seçeceğini.
Evet.
Biz bugün niye geldik buraya hayatım?
İşte böyle şey olsun, ne bileyim.
Bugün günlerden ne?
Ben seni buraya niye getirdim sen biliyor musun?
Niye getirdin hayatım?
Ee, şey için.
Hı.
Ee,
Yazıklar olsun sana yani. on beş yılın üstüne.
ya sen de ne yazıklar olsun ya. Allah Allah çak. on beşinci yılımız. Tabii ki on beşinci yılımız şerefine geldik buraya ya. Başka ne olabilir ki? Ben buraya evlilik yıl dönümümü kutlamaya geldim. Sabahtan da ben burayı aradım. Rezervasyonu yaptım. Tamam mı? Karımı getireyim.
Hı.
Burada on beşinci yılımızı kutlayalım diye buraya geldik ya.
Yemin et.
Yemin ederim.
Hı?
Ben sana baştan böyle bir güzel bir şiir, bir name, bir şey yapacaktım. Onu düşünüyordum ben o sırada. Tabii ki evlilik yıl dönümümüz. <laughs> Çak çak. Sağlığına valla.
Hı, sağlığıma.